Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü İsmail Sevinç, vatandaşlarımızın altmış beş yaş aylığı olarak bildiği iki bin yirmi iki sayılı kanundan kaynaklanarak bağlanan bir aylık var. Bu aylık muhtaçlara, güçsüzlere ve kimsesizlere yüzde kırk ila altmış dokuz arasında özürü bulunan insanlara ödeniyor. Anayasa değişikliği sonrası gerek yaşlılarımıza gerekse özürlülerimize pozitif ayrımcılık getirilmesi kabul edildi. Buna göre bu yaşlılarımızla ve özürlülerimizle ilgili olan iki bin yirmi iki sayılı kanun yeniden gözden geçirildi ve bir takım kolaylıklar getirildi. Eskiden vatandaşlardan istenen ikametgah, ikametgah ilmuhaberi ve vukuatlı nüfus kayıt örneği artık istenmeyecek. Yine özürlüler için sağlık kurulu raporlarının beş yılda bir yenilenmesi, beş yılda bir bu raporların gözden geçirilmesine bağlandı. Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan bakım ücreti alanlar vardı. Bu bakım ücreti alınınca altmış beş yaş aylığı ya da özürlüler aylığı kesiliyordu. Şimdi kesilmeyecek, dedi.
Aldıkları sağlık kurulu raporları e, işkur kayıtlarına istinaden mahalli maliye teşkilatınca sonuçlandırılacak. Yani mahalli olarak çözülecek bu işlemler. Yani bulunduğu merkezde çözülecek. Son getirilen e, yönetmelik değişikliğiyle birlikte e, bunlar önemli. Yine çırak olarak çalışanlar vardı. Bunların aylığını kesiyorduk biz. Çırak olarak çalışıyordu. altmış beş yaş aylığı alıyordu. Bunların aylığını kesiyorduk. Artık çırak olarak çalışanların da altmış beş yaş aylığı kesilmeyecek. on sekiz yaşını dolduranların malumunuz aylığı yine kesiliyordu çocuklarda. Tekrar müracaatlarda ve ikinci kararlarda biz sağlık kurulu raporu istiyorduk. Artık yeniden ikinci kez vatandaşa sağlık kurulu raporu istenmeyecek ikinci karar işlemlerde.